Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Allah'ın yardımıyla Kur'an-ı Kerim'den Araf suresinden 19. ayette kalmıştık. İnşallah 19. ayetten de okumaya devam edeceğiz. Biliyorsunuz 10. ayete kadar Kur'an gündem ahiret hemen bir kısa hesap bir sorgu sual gündeme gelmişti. Ve biz sizi yeryüzüne yerleştirdik. Maaşlarınızı da maişetlerinizi de takdir etmiştik. Ama niye az şükredersiniz demişti. Sizi yarattık, size suretler verdik dedikten sonra tarihimizin başlangıcına götürdü Rabbim bizi. Hiç kimsenin bilemeyeceği ilim açısından ifade edeyim. Hiç kimsenin bilemeyeceği bilgiler şu anda Rabbimizin lütfuyla bütün insanlığa bildiriliyor. İsteyen bu bilgilere çok rahat ulaşabilir. Çok rahat. Nasıl istediğimiz Çin'den Maçin'e, Peru'dan Uruguay'a kadar bütün ülkelerin bilgilerine, bütün insanların her türlü bilgisine ulaşmak nasıl kolaysa bugün Rabbimizin bize lütfettiği bilgilere, Rabbimizin lütfuyla Efendimiz'den gelen bilgilere anında ulaşabilmemiz mümkün. Ulaşırsak bu bilgiler bizi şereflendirecek ve bu bilgilerin karşılığı hiçbir bilgi yok. Ve eğer Rabbim bu bilgileri bize lütfetmeseydi bütün dünya bu bilgilere ulaşamayacaktı ve gerçekten bu bilgilere kulak vermeyen, gözünü açmayan bu bilgilerle, kalbini bu bilgilere açmayan kimseler <coughs> bu bilgilerden çok uzak ve hala Hazreti Adem'den beri bu bilgilerle şereflenmemiş ve Rabbim bizi anlatıyor bize, bizi anlatıyor bize, bize halife diyor, bize kan döken bozgunculuk özelliği de var, ifsad edici özelliği de var diyor. Bugün dünya niye birbirini öldürüyor, niye kan döküyor? Özelliğimiz bu. Bu insanlıkta var bu özellik. Niye bu dünya Allah'a kul, samimiyetle kul oluyor? Yani bu dünyada Allah'a kul olanlar var. Niye? Bu özelliğimiz var bizim. Toprak yanımız var, bedenimiz. Ruh yanımız var, ruhumuz. Böyleyiz. Bazen ruh yanımız, bazen toprak yanımız hakim olur yaşantımıza. Bilgimiz var. Rabbimiz Teala bizi bilgilendirmiş.
Ve şimdi erkeğiz, tarih olarak devam edelim. Erkeğiz, yanımızda, yanı başımızda bir kadın varlığı gündeme gelecek. Ama bu arada melekler bizim varlığımızı onaylamış. Melekler bizim varlığımızı onaylamış, unutmayacağız. İblis bize düşman ve bizim ayağımızı kaydırmaya çalışacak, kendisinin ayağının kaydığı gibi. Melekler bizim cennete gitmemiz için çabalayacak ama iblis, şeytan ve takipçileri, insanlardan ve cinlerden takipçileri ise kıyamete kadar Allah'tan izin almışlar. Bizi kendi cehennemlerine çağıracaklar. Böyle bir kıskaç altındayız. Zaten kendimizde iyilik ve kötülük özelliği var. Bir de dışarıdan iblis ve şeytan ve takipçileri ve melekler ve Rabbimiz hakim ve varlığımızı tanımaya devam edeceğiz. Yalnız başına bir erkek değiliz bu dünyada. Varlığın başlangıcında erkeğiz. Allahu Teala böyle takdir etmiş. Bundan dolayı da mevcut dünya hayatında gerek ailede gerek toplumda erkekleri görevlendirmiş, sorumlu tutmuş. Kadınlar erkeklerine tabi olmak zorundalar. İlk önce Havva anamızı yaratsaydı Rabbim, o zaman ailenin de toplumun da reisi yükünü kadınlar çekebilirdi. Allah yükü onlara verirdi. Siz kazanç sağlayacaksınız. Çoluk çocuğun ve kocanızın rızkını siz elde edeceksiniz, getireceksiniz diyebilirdi. Ama böyle dememiş. Takdiri ilahi, Allah'ın yazdığı kader bu. Önce atamız Adem'i yaratmış Havva anamızdan önce. Havva anamızı ondan sonra yaratmış ve böylece kadın ve erkek de birbirini tamamlamış. Yalnız başına erkek varlığı insanı temsil edemiyor. Yalnız başına kadın varlığı da insanlığı temsil edemiyor. Şimdi yalnız başına ruh insan olmadığı gibi, yalnız başına beden insan olmadığı gibi, insanlar yalnız meleklerle değil, yalnız iblis şeytanlarla değil, ikisiyle beraber yaşadığı gibi ve insanlığın yalnız Allah'a samimi kul olma özelliğiyle sadece değil melek gibi aynı zamanda kan dökme, isyankar özelliği de var. Böyle bir dünya yaşıyoruz. Bunu iyi bilmek zorundayız. Bu bilgiler bugünkü dünyanın hukukunun da, siyasetinin de, savaşının da, barışının da, ailesinin de, oyununun da, eğlencesinin de hepsinin temelinde bilinmesi gerekli bilgiler. Bu bilgiler eğer insanlığa sunulur ve insanlar insanları tanıyarak böyle bir hayatı dizayn etmeye çalışsa bu bilgilere uygun olarak hayat güzelleşecektir. Bugün dikkat ederseniz bütün şartlar hazırlanmıştır bazı toplumlarda. Herkes ekonomik olarak müreffehtir. Herkes istediğini yapabiliyor ama huzur yok.
Problemler büyümüştür ve sıkıntılar çoğalmıştır. İnsanoğlu kana doymuyor ve sömürüye doymuyor. Bütün dünya zenginliklerine sahip olanlar hala bütün insanları aç ve sefil bırakmak istiyorlar. Bunu buradan çıkartmak zorundayız, bilmek zorundayız. Ve yalnız kadın ve yalnız erkek var olan bir dünyada da yaşamıyoruz. İkisi birlikte yaşayacak. Peki ikisi birlikte yaşarken Allah hangisinin tabi olmasını veya birlikte yaşarken nelere dikkat etmelerini söyleyecek. Veya Adem üskün ente, işte Adem Aleyhisselam'dan Havva anamız yaratıldı. Nisa suresi ve diğer surede Zümer'de ve başka Araf'ta atamız Adem'den yarattığını söylüyor Havva anamızı. Peygamber Aleyhisselam sol iyeyi kemiğinden yarattığını söylüyor. Atamız Adem'den Havva anamızın yaratıldığını söylüyor. Yaratıldı. Havva anamız yanı başında. Şimdi erkek ve kadın, ruh ve beden, halife, bozguncu, kan dökücü, melekler iblis arasında bilgili Adem atamız ve bilgili Havva anamızla birlikte kadın erkek oluşumu da tamamlandı ve önce cennete gireceğiz. Hayat cennette devam etmeyecek ama Rabbim bize bir cenneti gösterecek. Onların şahsında bütün insanlığa, onların şahsında yani atamız ve anamızın şahsında bütün insanlık hem de cennete de girmiş olacağız böylece. Cenneti görmüş olacağız. Cennete girecek atamız ve anamız ama cennette yerleşim hakkı atamız Adem Aleyhisselam'a ait. Ente, üskün ente ve zevcüke ve hanımı, eşi yani Havva anamız da atamız neredeyse orada sükun bulmak zorundadır. Birbirlerini sükunete kavuşturmaları bir mekanda olacaktır. Diyelim ki cennette, Adin'de, Firdevs'te herhangi cennetin bir cennetin bir bölümünde atamız Adem oraya o gece orada geceleyecek ya da gündüzünü orada değerlendirecek. Gece gündüz yok. Evet şeyde cennette yalnız söyledim. Ve dünyaya uyarlarken bunu söyleyeceğiz. Anamız atamızın yanı başında. Hangi evi dünya için söyleyeceğim. Hangi evi seçmişse o evde, hangi yurdu seçmişse o yurtta, hangi evi seçmişse, hangi şehri seçmişse o şehirde, hangi evi seçmişse o evde, evinde hangi odasını seçmişse o odada, odada da hangi yatağı seçmişse atamızın yanında anamız ve atamızın oğullarının yanında hanımları olacak. Bu ayetten bunu öğreniyoruz. Üskün ente ve zevcük, hanımı ona tabi olarak ve sükunet biliyorsunuz, sükunet mekandadır, sükunet gecededir, dünya için söyleyeyim ve sükunet hanımdadır ve hanımlar için kocalarındadır ve Karı koca olmayan insanlık sükunete eremez. Meskeni olmayan ve gecesi olmayan insanların da sükûne ermesi söz konusu değildir öğrendiğimiz kadarıyla. Feküle minha rağden haytü şi'tüma. Ama diyor ki Rabbim ikisine bu sefer sesleniyor. Önce atamıza seslendi. Sen bir yer mesken seç. Havva yanında olsun ama o mesken içinde, o cennette, Firdevs'te, Anında, Ala'da, Hult'te neresi olursa olsun yeme içmede serbestlik var. Bunu dünyaya uyarlayalım. Evet, aynı meskende, aynı odada, aynı yatakta karı ve koca ama yemede içmede biri bulgur pilavı sever, biri pirinç pilavı sever, biri elmayı sever, biri armudu sever, biri şeftali sever, biri üzümü sevebilir. İlla ki ne erkek ne de kadın dayatmak hakkına sahip değildir. Benim yediğimden yiyeceksin diye. Buradan bunu da öğrendik elhamdülillah. Ama cennetteyiz, cennetteler anamız ve atamız. Bir de yasak geldi. Yani şahsiyetlerinin, artık insan varlığının şahsiyetinin gelişmesi için Allahu Teala'nın bir yasası bu. Yasaklar şahsiyeti geliştirir. Evet, gideceğimiz, insanlığın gideceği umudumuz o inşallah. Ya dese ben cennetliyim demeye kimsenin hakkı yok biliyorsunuz. Allah'ın cennetlik dedikleri cennetliktir. Cennet gidilecek, gitmeye arzu ettiğimiz cennette artık yasak yok. Ama bu atamızın ve anamızın görüp de ve bizim de onların şahsında bellerinde görüp de arzu ettiğimiz ve hala bu arzusu bütün insanlıkta vardır. Çünkü bütün insanlık ah ah bir büyüsek, bir gençlik çağına ersek, bir evlensek, bir çoluk çocuk sahibi olsak, bir onları evlendirsek, bir torun sahibi olsak ve o torunları da görsek vesaire, yani bir ölsek demiyorum insanlar. Niçin? O cennetin arzusuyla. Çünkü ana yurdumuz, ata yurdumuz cennettir ve herkes o arzuyla yaşarlar. İşte şimdi cennetteyiz. Rabbimin takdiri bu. Ama bir yasak var. وَلَا تَقْرَبَ هَذِهِ الشَّجَرَ, şu ağaca yaklaşmayın. فَتَكُونَ مِنَ الظَّالِمِينَ, zalimlerden olursunuz dedi. Bir yasak getirdi. O yasak sebebiyle zaten cennetten tekrar yeryüzüne ineceğiz. Çünkü hayat yeryüzünde devam edecekti. İmtihan, denenme yeryüzündeydi. Bunu çok açık bir şekilde Bakara suresinde Rabbimiz Teala bize gündeme getirmişti. Ve yezkâle rabbuke lil melâike, hatırlayın Rabbin meleklere demişti ki inni cailun fil ardı halife. Ben yeryüzünde bir halife yaratacağım.
Ben yeryüzünde bir halife yaratacağım. Yani Adem'in fonksiyonel özelliği ya da meleklerin Ya Rabbi bunlar kan dökecek, bozgunculuk yapacak dediği insanlığın fonksiyonel özelliği yeryüzünde olacak. Ama geçici olarak cennette bir girip çıkardı Rabbim. Ve işte Bakara suresi kaçıncı ayet onu da söyleyeyim. 30. ayet, yani imtihan, denenme yeryüzünde olacak. Ama şimdi cennete girdik ve cennetteyiz. Atamız ve anamızla beraber, hep beraber. Bir ağaca yaklaşmayın dedi Rabbim atamız ve anamıza. Deneneceğiz. Yasaklar dedim biraz önce şahsiyeti geliştirir, kişiliği geliştirir. Yasaksız büyüyen çocuklar, istediklerini yapan çocuklarda şahsiyet bozukluğu olur ya da kişilik eksikliği olur. Ya da her istediğini yapan güçlülerde de bu şahsiyet sıkıntısını görmek mümkündür. Güçlüdür, siyasal gücü var, ekonomik gücü var ya da kavim kabile gücü var ya da bilgi gücü var. Her istediğini yapabiliyor. Kimse ona bir sınır getirmemiş. Kendisinin de bağlı olduğu bir felsefe, din ya da Allah bağı baskısı yoksa ondan da kurtulmuş. Bu tip insan varlığının şahsiyetinde ve kişiliğinde büyük problemler var. Ve Rabbim şu ağaca yaklaşmayın dedi. Şimdi şu ağaca yaklaşmayın dedi. Güzel bir hayat yaşıyorlar. Fakat iblis devreye girecek. Hatırlarsınız. Geçen hafta okuduk ve 2 hafta önce. Zaten siz de hep biliyorsunuz. Müslümanlar en yeni başladığı zaman bile ilme bu olayları, bu ayetleri bilir elhamdülillah. Müslüman olmayanlara da biz duyuracağız. Onlar da biliyorlar da en doğru şekliyle, yani en doğru bilgi yoluyla biz inşallah herkese duyuracağız. İblis Allah'tan izin istemişti. Beni sen azdırdın, bana izin ver. Ben bu Adem ve Havva'yı ve çocuklarını azdıracağım demişti. Onları cehennemlik yapacağım demişti biliyorsunuz. Şimdi devreye girdi. Atamız ve anamız cennette. Belki hemen akla geliyor. Yani nasıl cennette onlara vesvese verdi? Nasılını söyleyeyim. Dedi ki ya Rabbi bana izin ver ve ben bunları saptıracağım. Bunların çoğunu sapkın bulacaksın, samimi kulların hariç dedi mi? Dedi. Allah da izin verdi mi? Ne zamana kadar? İnneke minel munzarin ila yevmil vaktil malum. Belirli bir döneme kadar git dedi. Kıyamete kadar istediğini yap, istediğin şekilde ulaşabilirsin. Önlerinden, arkalarından, sağlarından, sollarından onlara ulaşabilirsin dedi. Artık bu soru sorulmaz.
Niye cennetten çıktık sorusu da sorulmaz. Çünkü hayat yeryüzünde devam edecek. İmtihanımız ve cennete sonra, Allah korusun cehenneme sonra gidilecek. İblis nasıl vesvese verdi? İzin aldı Allah'tan. Vesvese verme hakkı var. İşte buyur dedim. Fevesvese lehume şeytan. Şeytan onlara vesvese verdi. Liyubdiye lehuma ma viriye anhuma min sevatihima. Onların mahrem yerlerini kendilerine göstermek için açarak. Ha, demek ki burada yeni bir gerçek öğrendik tarihimizden. Atamız ve anamızın elbiseleri var. Kapalılar, tesettürlüler. Yani elbiseyi de insanlar bilgi gibi, iyilik ya da kötülüğe yönelme gibi sonradan kazanmış değil. Varlıklarında var, yaratılışlarında var. Ve cennette anamız da elbiseli, atamız da elbiseli. Ama iblis devreye girdi. Onlara mahrem yerlerini göstermek için vesvese vermeye başladı. Onları çıplak hale getirdi mi artık onlara istediğini yaptıracağını zannediyordu. Eğer kendisi gibi de olurlarsa atamız ve anamız iş kolaydı. Yani suçu şeytana atar ya da başkalarına atar da Allah'a atar da tamam biz bir defa çıplak hale geldik, bir defa isyan ettik, bu hayat böyle devam edecek deseler de atamız ve anamız ya da atamız ve anamızın oğulları kızları iş kolay, şeytan için kolay. Ama atamız ve anamız çok güzel bir örnek oldular. Evet, bir hata işledikten sonra hemen döndüler, onu göreceğiz inşallah. Ve kâle dedi ki mâ nehâkümâ rabbukümâ an hâzihi şecera. Allahu Teala bu ağaca niye yasak koydu biliyor musunuz? Sizi neye engelledi biliyor musunuz? İlla en tekûnâ melekeyni. İki melek olmanızı istemiyor. Eğer bu ağaçtan yerseniz iki melek olacaksınız. Ev tekûnâ minel halidin yahut ebediyen cennete kalacaksınız dedi. Onları içinde olmadıkları bir durumla, halbuki Allahu Teala buyurun dedi, yiyin için dedi, burası cennet dedi. Melekler atamıza secde etti. Niye atamız ve anamız melek olmayı istesin ki? Ama insanda böyle bir duygu da var. Kendisinin dışındaki bir varlığa özenti mi ya da bir dünyaya özenti ve bu şekilde vesvese vermeye başladı. Gelin şu ağaçtan yiyin, melek olursunuz ya da ebediyen cennette kalırsınız. Bak cennet güzel dedi. İnanmadılar, inanmadılar, inanmadılar. En sonunda ve kasemehuma, o ikisine yemin etti. İnni dedi ki lemine leküma leminen nasihin. Ben size samimiyetle nasihat veriyorum, öğüt veriyorum. Ben sizi düşünüyorum dedi.
İşte bu vekasemehuma var ya yemin, atamızı da anamızı da iblisin aldatmasına sebep oldu. Peki niye aldandılar? Bilmiyorlar mıydı iblisi? Biliyorlardı. Ama yani şunu söyleyeyim. Eğer atamız ve anamız çocuklarının yaşadığı bu dünyayı ve bizim şu yaşadığımız dünyayı görseler, bilselerdi, iblisin yeminine inanmazlardı. İblisin yeminine inanmazlardı. Niye? Çünkü yaşadığımız bu dünyada o kadar ki Allah adına yemin ediliyor. Oho, insanlar 5 kuruşluk çıkar için, menfaat için Allah billah, yemin, talak, yemin, nikah, her şey gidiyor. Ama atamız ve anamız daha fıtratları bozulmamış. Yeni yaratılmışlar ve cennetteler. Bir varlığın, Allah'ın yarattığı bir varlığın Allah adına yemin edeceğine ihtimal vermediklerinden dolayı, Allah adına yalan üzere yemin edeceğine ihtimal vermediklerinden dolayı iblisin sözüne kandılar. Tekrar ediyorum. Allah adına bir varlık yalan yemin eder mi? Olur mu bu? Yakışır mı bir insana ya da bir cinne ya da bir meleğe? Yakışmaz. Fıtratı bozulmamış insana bunu kabul ettiremezsiniz. Ama bizim bu dünyada çok rahat artık. Oho, insanlar niçin yemin etmiyorlar? İşte bu onları kandırdı. Fedellahuma bi gurur. Hemen o ağaçtan yedirdiği Felemâ aldı, onlara yönlendirdi. Felemâ zâka şecera, ağaçtan tadınca, yiyince bedet lehuma sevâtühuma, üzerlerindeki elbiseleri düştü, çıplak hale geldiler, birbirlerinin mahrem yerlerini gördüler. Ve tafika yaksifane aleyhima min verakil cennet. Hemen akılları başlarına geldi. Akılları başlarına geldi. Aman ya Rabbi demeden önce cennet yapraklarından elbise yaptılar. Hemen kapandılar. Ve nadahuma rabbuhuma, Rabbimiz ikisine nida ettiğini söylüyor. Elem enhekuma an tilküme şecera. Ben size demedim mi bu ağaca yaklaşmayın? Ve yekul leküma inne şeytane leküma adû mübin. Ben size demedim mi bu şeytan sizin için apaçık düşmandır? Atamız ve anamız çok güzel bir davranışta bulundular. <coughs> Kıyamete kadar bütün çocuklarına örnek oldular. Halbuki biraz önce olaylar, biraz önce dediğim işte secde etmediği zaman iblis suçu atamıza atmış, Rabbimize atmıştı. Sen secde ettirmedin demişti.
Anamız ve babamız çok rahat bir şekilde ya Rabbi bizi bu şeytan kandırdı, yalan yere yemin etti, suçlu odur diyebilirlerdi. Ama ne dediler? Rabbena zalemna enfsena ve lem tağfir lena ve terhamna lenekünenne minel hasirin. Suçu kabullendiler. Kıyamete kadar iblisin karşı tarafa örnekliği gibi kul olan Müslümanlara güzel bir örnek oldular. İnşallah ayrıntıları okumaya devam edeceğiz. Allah'ın izniyle 23. ayette kaldık. Kala dediler Rabbena zalemna enfsena ve lem tağfir lena ve terhamna lenekünenne minel hasirin. Biz de bütün günahlarımıza, bütün suçlarımıza başkalarını suçlayıp kendimize temize çıkarmak değil, iblis yolundan ayrı bir şekilde işlediğimiz bütün suçlardan kendimizi sorumlu tutacağız ve Allah'a istiğfar edeceğiz inşallah. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed velhamdülillahi Rabbil alemin.